Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, öncelikle özür diliyorum, birkaç gündür yine video koyamıyordum. Bir de e, hani bugün aslında modlu Minecraft çekecektim ama e, hafta sonu annem bizim memlekete gidip geldi, Bilecik Söğüt'e. E, oradan getirmiş olduğu güzel güzel yiyecekleri böyle hepsini dayanamayıp bir anda yiyince ben de bir mide fesadı baş gösterdi. Bu yüzden e, fazla konuşamayacağım. O yüzden de e, kısaca bu videoyu çekeyim de görevinizi vereyim artık diye düşündüm. Göreviniz gemi yapma görevi gördüğünüz gibi ama kesinlikle bu kadar büyük bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Yani bu adamlar abartmış, sadece hani örnek eli yüzü düzgün gemi bulayım diye kısa sürede işte bunu buldum. Bunu koydum. E, bunlar gibi detaylı yaparsanız ne ala. E, içini falan da tabii yapmak gerekiyor. Yani o da falan ama böyle hani illa şey şart değil. E, işte transatlantik yapmanız şart değil bu şekilde. Yani uçak gemisi olabilir, işte eski korsan gemisi olabilir. Ne bileyim aklınıza ne geliyorsa yani boyut da yani şunun çok daha küçüğü işte şuradan şuraya kadar olanı falan bile olur. Yani böyle yüksek falan da şart değil. Yani bu hakikaten abartmış. Sizden kesinlikle böyle bir şey istemiyorum. Ya yaparsanız yapın ama e, gemi yarışması yapmamın sebebi şu: hep böyle büyük şeyler yapıyordum ve artık milletin hani zamanı olmuyordu yapacak. E, o da hani üzüyordu katılmak isteyenleri ve çok az katılım oluyordu. Bu yüzden artık hani çok büyük şeyler yap- yapacak ekibi olmayan, tek başına onu yapacak zamanlı ya da hani iradesi olmayan arkadaşlar için e, bir fırsat olur. Çünkü burada hakikaten boyutuna bakmayacağım. Önemli olan cidden işlevi. Hani küçük bir gemi yaparsanız ve güzel olursa yine birinci olabilirsiniz. O yüzden e, zamanı da bu sefer bol tutacağım. E, bakayım nasıl olsun zamanı. Nereden nereye kadar olsun? Bugün ayın beşiymiş. on dokuzu yirmi altı Mayıs'ta olsun. Ya da yirmi yedisi olsun. Doğum günüm olsun. yirmi yedi Mayıs son günü o zaman e, bu yarışmanın. Öyle diyorum. üç hafta bir süre veriyorum size yani. üç haftada güzel bir gemi yapın. İster uçak gemisi, ister transatlantik, ister korsan gemisi, isterseniz balıkçı gemisi, ne bileyim artık aklınıza ne geliyorsa yaparsanız boyu da cidden önemli değil. En fazla üç kişilik grup yapabiliyor. E, şöyle bir önerim olacak sizlere. E, bence gerçekçilik açısından haritayı çimenden oluşan bir flat map'te yapın. Bakın bu da öyle yapmış. Sanırım. Ya da yok, öyle yapmamış. Neyse bakın altı da sonuçta suda ya. Hani bunu sağlamak sonradan su dökerek falan çok zor bir şey. O yüzden ya da su, suyu yani direkt su dünyasında yapmak da kolay değil bunu ama tabii isterseniz deneyebilirsiniz. Yani yapım, yapım aşaması fotoğrafları yine istiyorum her zaman gibi. İşte beş tane yapım aşaması fotoğrafı koyacaksınız şeyle beraber. E, bana notlarınızla beraber tabela koyarak eski yarışmalardaki gibi. E, Detayları istiyorsanız eski yarışma videolarından bir tanesini izleyin, görev videolarını yani. Her seferinde artık söylemekten yoruldum nasıl katılacağınızı. E, bence yeşil, yani çimlenden bir e, flat map'te haritayı başlayıp işte yere yeri kazıp is-, iskeletini oluşturarak çok daha kolay yaparsınız. Daha sonra da işte birkaç kata kadar etrafındaki şu çim, şeyleri, çimenleri orayı işaretleyip işte single player commands'ın işte değiştirme komutunu kullanarak çimenleri suyla değiştirirsiniz. Bir anda suyun içinde yüzen bir geminiz olmuş olur. Yani böyle bir fikir size verebilirim kolaylık olsun diye. Ama single player commands dışında başka bir mod kullanmanızı istemiyorum tabii ki. E, texture pack var her zamanki gibi serbest. E, başka söyleyeceğim bir şey yok sanırım. Diğer kurallar sabit kalıyor. Önceki videolardan aynen kuralları görebilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. yirmi yedi Mayıs'ta, yani Watch Dogs'un çıkış tarihinde ve benim doğum günümde e, kat-, katılımcılardan e, fotoğraflarını almaya başlayacağım. Bakın Teo bitti, o bitti, bu bitti. üç hafta süre veriyorum. Büyük olsun, küçük olsun hiç fark etmiyor. Artık lütfen güzel güzel katılın da bir eğlenelim yani. Kaç seferdir az katılım oluyor. Hani insan içinden bakası bile gelmiyor bir yerden sonra kadar katılım olunca. O yüzden bu sefer sizi dinledim. Daha küçük, daha herkesin yapabileceği bir şey seçeyim dedim. Ee, umarım mutlu olmuşsunuzdur. Ee, yarın da inşallah kendim daha iyi hissedip modlu Minecraft videosu, e, çekeceğim artık. Çünkü oynamayı cidden çok özledim. Ee, bir meteor kalkanı ya-, yapmaya başlayarak işimize başlayıp daha sonra, e, teknolojiye girişeceğiz yavaş yavaş o seride de. Onu da söyleyeyim. E, benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve elmasınız bol olsun.